Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Mobile oynayacağız tekrardan. Bu sefer yine keskin nişancı oynayacağım ama keskin nişancıyı değiştireceğim. Farklı bir keskin nişancı alacağım. Ve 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 silah yükselteceğim. Yaklaşık bir dört beş el oynayacağım. Yani yedi, yaklaşık bir yirmi dakikalık falan. Hani o civarlarda. Yarım saat de olabilir. Tahmini söylüyorum şu an. O civarlarda bir zaman geçireceğiz. Bakalım nasıl olacak. İzleyip görelim. Haydi başlıyoruz. Evet, yükleniyor. Yüklenince ben dönüyorum. Yüklenince direkt ben tekrardan devam edeceğiz. Bekleyin. Geri geldim. Hala yükleniyor da şu ekrana baksanıza lan. Çok havalı durmuş. Evet, giriş yapılıyor ve ne oluyor lan? Battle Royale güncelleme mi geldi? Hadi canım. Season yedi mi? yedinci sezona geçmişiz. Oha. Arka plan değişmiş. Buradan görünebiliyor. Etkinliklere bakalım. Yeni... Tamam, bunu boş ver. Kutu açar mıyız lan bu bölüm? Yok. Takas edelim neyle? Sandık kuponu alabilirim. Sandık kuponu alayım ya. Sandık açalım. Mağaraya gidelim. Bunu açabiliyormuşuz. Şimdi şunların yüklenmesini bekleyelim bir. Neyse. Haydi bismillah. Sizin şansınızı açıyorum ha. Haydi bismillah.
Bir şey geldi ama anlamadım. Neyse. Yeni mod gelmiş. Cephe hattı zaten oynanıyor. Yaşayan ölülerin saldırısı. Baba, şimdi onu kullanmayacağım da. Şimdi girelim. Dur, silah değiştirecektim. Neyse, koşkayla oynarız. Karşı takıma da bir şey gelmemiş. Ay, ben burayı hiç sevmiyorum. Adam geliyor mu gelmiyor mu belli değil burada.
Frontline.
Bir de ikiye alayım ya. Yok. Bu kalsın. Şam. Yok. Of, nice.
U A V online.
Geber. Geber. Nasıl ölmedin lan o?
We've taken the lead.
Gel gel. Vurdum. Yine vurdum. Of.
Turret ready for
Of.
We've taken the lead. Sentry gun ready to deploy.
Çat açtım.
Sentry gun deployed. Sam.
Vur. Adam. Adamın şeyine vurdum ben. Şey sandım.
Stealth chopper on standby.
Yukarıda. Şuralar.
Stealth chopper inbound.
Of. Geldi. Alır ya şu.
We've taken the lead.
Gel gel.
Aşkım karnı burnunda görmen lazım. O kadar tatlı ki kız. Anlatır artık.
We've taken the lead.
Ay ama harbi köşede öyle mal gibi durursan normal bu.
Reloading!
Aşkım Lübnan köftesi olarak geçiyor.
Objective almost complete. Keep it up.
Of.
U A V online.
Çok güzel vurdum. Çok. Bum.
Mete Gazoz. Mete Gazoz yazıyor.
Çak. <laughs> Farklı biri çıkar yüksek ihtimalle. Aa, aa. İlk vuruşum değil mi? Oğlum benim ilk vuruşum çiftti lan. Aynen. Çat. Adamın totesinden vurdum. Şimdi silah değiştirme zamanı.
Nice work. Well done.
Ne geldi lan?
Yemek yiyeyim, yemekten sonra seni ararım.
A G R. Çiçekli hava. Kaç liradır acaba? on lirası vardır rahat. Şimdi. Tamam geç bunu.
Bunları şimdi kızartacağım.
Ee, koşkayı değiştirelim. Neyi alayım, neyi alayım? Locus var. Abi Lakoz var. Lakoz beş lira.
Yarın da kadayıfla magmalı yapacağım.
Aslında var ya, ben Locus almayı çok isterdim. Ama artık... Lan ne yaptım iki saniyede ya? Hmm, Tundra olsun. Tundra'yı seviyorum ben. Aldım da. Tundra. Ee, buraya ise kelebek. Nerede kelebeğim? Kelebek kamuflaj almam gerekiyor. Ejderhadan bir tane var zaten. Onu alacağım. Ama balistik var burada. O da güzelmiş. Bir bakayım.
Kendine gel dedim ya.
Evet arkadaşlar, oyunda hafif bir görev yaptım. Bunu aldım. Ve tekrardan bunu açıyoruz. Evet. Hadi bakalım. Ay, güzele benziyor bu. Sıralama ya, boş verdi bunu. Zombiler artık sıktı. Çok güzel şeyler veriyor ama sıktı ya. İnanamıyorum, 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 inanamıyorum. <laughs> Aklıma geldi. Kasa deyince aklıma geldi ya. Tundra oynayacağım aynen.
Frontline.
Bak şuraya doğru koşuyoruz. Şuraya doğru.
Let's go this way.
Bak buradan böyle bakıyorsun. Baktım. Çıktı.
Enemy down. Get down! Sniper!
Nerede? Ha.
U A V online.
Ben çok geç gördüm ama ya.
We've taken the lead.
Allah. E, siz bana bunu çektireceğiniz. Tek senin dertlerin yoktu değil mi? Prenses? Ya başlayacağım District Desert Eagle varken. Fazla oluyor yalnız bu ha.
Enemy in sight.
What?
Hostile sentry gun in your A O.
Doğru. Olduğum yerde kalınca.
Enemy sentry gun has been destroyed.
Changing mag. Cover me.
Allah.
Lost the lead.
Aga düştükçe düşüyoruz ya. Öl.
Target down. Changing.
Our sentry gun has been destroyed.
Be advised, hostile Predator missile inbound.
Tango down. Enemy down!
Hareket de yapalım da. Kışkırtalım biraz.
Let's go this way. Attacking from here. Grenade!
Lost the lead.
Ay! Bana aldıracaksınız değil mi I C R'mi? He? Belki bir tek senin dertlerin yoktur değil mi prenses? He?
Attacking from here.
U A V online.
Reloading, cover me. Attacking from here. Tango down.
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Target down. Targets in sight.
We've taken the lead. Objective almost complete. Keep it up.
Enemy contact. Target down.
Şak. <laughs> Aa! Arkadaşlar çok özür dilerim. Ee, konuşmadığım için biliyorum. Çünkü şu an odaklanmıştım. Ve genelde hani alışık olmadığım bir durum. Evet. Konuşmadan durabilmek bence bir yetenek.
Just another day.
<laughs>
Good job.
Pardon, konuşarak durabilmek bence bir yetenek. Çünkü şey, Ben yeni bir YouTuber olduğum için yani dört ya da beş tane abonem vardır maksimum. Fazla varsa eyvallah. Ama benim bu kadar az olduğundan dolayı yani... Ah, açıyorum. Haydi bismillah. Arkadaşlar. Bunu açayım. yüz yirmi ile geleyim, bunu açayım. Diyeceğim de yetmez ki para. Aa, açayım. Açacağım açacağım. Baraşın Allah. Hayır ya oğlum. Oh. Of. Tundra. Tundra'yı bir değiştirelim. Bu arada yoruma en çok like alan yorumu ilk, ilk değil de ikinci teçhizata ekliyorum. Hangi silahsa. Koşkayı koyalım. Bak burası sizin yer. İstediğiniz, istediğinizi buraya koyabilirsiniz. Hani en çok like alan yorumu yapacağım bunu. Şimdi bununla oynayacağım. Şunlara bakalım. Senin yerine şey yapalım. Bir girelim. I C R değil de Koşkayla yine oynayacağım. Bu arada az önceki maçı ucu ucuna aldık. Bakalım nasıl sürecek. Ben bu yeri bilmiyorum. Bu harita yeni herhalde. Ben buraya yemin ederim bilmiyorum. Eskiden böyle Hide and Seek vardı. Onu biliyorum. O kadar yani. Burada tam şuraya. Bak burada keskin nişancı yeri olması lazım.
Enemy down.
Çaldım za. Şunları alıyorum.
Changing mag!
Taking the lead.
Bak şurada bir duvar vardı eskiden. Duvar dedim de kapı yani. Oraya bir zıplayıp şey yapınca, zıplayıp, daha doğrusu koşup zıplayınca
Tango down.
belli oluyordu.
Reloading. Enemy contact.
Taking the lead.
Şuraya atlıyordum.
SAM turret ready for deployment.
Enemy down.
Ben bunu biliyorum. Bu silahı istiyorum ben.
SAM deployed. Sentry gun ready to deploy.
Enemy in sight. Enemy down.
Annemin
Enemy in sight.
Stealth chopper awaiting orders. Sentry gun deployed.
gördüm. İntikam. Şu kısım.
Friendly stealth chopper inbound. Taking the lead.
Kafa.
Enemy down.
Gel gel. Şşt, şşt. Bum.
Keep on them. Winning
Ben. Nice. <laughs> Çok güzel. Şimdi e, birkaç tane sıkıntı var bu oyunda. Ne gibi? Şunun gibi. E,
Enemy contact.
e, şimdi bıçakla giderken acayip hızlı gidiyorsun. Hani normal bir bıçakla gidersen hani normal koşuşunda aynı olur ya. Heh, onunla şey yani normal koşuştan hani elinde hiçbir şey olmadan olmazsa ve öyle koşarsan daha yavaş koşuyorsun.
Mission accomplished.
Neden şimdi hiç anlamadım böyle yaptıklarını.
İnşallah anlatabilmişimdir. Kamuflaj. Şey ya. Alayım. Nice, ben bunu alırım. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Bak varsayılan görünümü bu. Benim kullandığım bu. Normalde bak sekiz atımlık şarjör istiyor. Ben ne yapıyorum biliyor musun? Şaka şaka bunu kullanıyorum. Ne kadar fazla mermi o kadar yavaş, o kadar da hızlı. <laughs> Anlatamadım herhalde. Ne kadar fazla mermi o kadar yavaş ama mermi atışı hızlı. Öyle diyeyim ve ben videoyu burada bitireyim. Umarım sevmişsinizdir videoyu. Eğer sevdiyseniz aşağıdan beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı lütfen ve lütfen unutmayın. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Herkese iyi günler.